Adım Tuncay Koçakar. 20 yıldan bu yana Dicle Otomotiv Ticari Araç Departmanı'nda satış yetkilisi olarak çalışmaktayım. Dicle Otomotiv 23 yıllık bir geçmişe sahip otomotiv sektöründe bölgemizde satış, servis ve yedek parça bölümünde hizmet vermekte olan bir kuruluştur. Bugün size Volkswagen marka bünyesinde bulunan yeni ticari araçlarımızdan Caddy'nin tanıtımını yapacağız. 5. nesilini satışına başlamış olduğumuz yeni Caddy, Türkiye pazarında bugüne kadar 180 bin adedin üzerinde satış adedine ulaşmış bir modelimizdir. 5. neslinin satışına başlamış olan yeni Caddy'de isimler de değişti. Yeni Caddy'nin şu anki dolu paketinin ismi Style Paket. Bugün size Style Paket hakkında bilgilendirme yapacağız. Yenilenmiş logo, ince atılmış krom çıta, xenon farlarımız, ön park mesafe sensörü. 5. nesil Caddy aracımızda yenilenen bir diğer özellik de 17 inçlik alaşımlı jantlarımız. Aracımızdaki bir diğer yeni özellik anahtarsız biniş ve elektrikli açılan dikiz aynalarımız. Tavan çıtası, yeni arka stoplar, arka park sensörü, vakumlu bagaj kapısı. Yeni Caddy aracımızda hayalet gösterge, yenilenmiş vites kolu, geri görüş kamerası, ekranda görüldüğü üzere koltuk ısıtma, otomatik park asistanı, dikey ve yatay olarak yapma özelliklerine sahiptir. Caddy aracımızdaki iç aydınlatmalar LED ve dokunmatik. Olası kaza durumunda cep telefonunuza ulaşamıyorsanız SOS düğmesiyle 112 acil servise ulaşıp konumunuzu bildirme imkanına sahipsiniz. Yeni Caddy aracımızda bulunan koltuk, Ergo Comfort koltuk dediğimiz deri döşeme özelliğine sahip bir koltuktur. Yeni Caddy aracımızda bulunan cam tavanda %95 ışık ve ısı yalıtım özelliği mevcuttur. Yeni Caddy 2000 motor 122 beygirlik motor seçeneğiyle pazara sunulmaktadır. Bugün Dicle Otomotiv'de yeni Caddy'nin Style Paket aracını inceledik. Showroom'umuzda inceleyebileceğiniz araçlarımız mevcut olup test aracımız da hizmetinize girmiştir. Siz Diyarbakırlı ve Güneydoğulu hemşehrilerimizi test sürüşü için ve showroom'daki araçlarımızı incelemek için bekliyoruz.